Sorgulama kanalından herkese selamlar. Canlı yayın başlamıştır. Soru sormak isteyen, görüş, yorum ve öneride bulunmak isteyenler yorumlarını iletebilirler. Bugün konuşacağımız konu Hristiyanlıktaki putperest inançlar olacaktır. Öncelikle Katolik Hristiyanlar kiliselerinde heykeller bulundururlar. Meryem Ana heykeli, azizlerin veyahut İsa Mesih'in heykellerini bulundururlar. Ve bunların önünde diz çöküp dua ederler. Katolik kiliseleri putperest tapınakları andırır. Nitekim bir Budist rahip de Buda heykeli önünde eğilip diz çöküp dua eder. Veya Hindu tapınağındaki bir Hindu da bir putun veyahut da bir heykelin önünde eğilip diz çöküp dua eder. Aynı şey Katolik Hristiyanlarda da vardır. Ve böylece Katolik Hristiyanlar da putperestleri, Budistleri, Hinduları taklit eder. Konu ise İncil'de kiliselerde heykel bulundurun diye bir emir olmamasıdır. Katolik Hristiyanlar İncil'de olmayan bir şeyi kendileri icat edip kilise heykeller sokup adeta putperestliği desteklemektedirler. Sizin de bu konuda görüşleriniz, yorumlarınız varsa lütfen yazınız. Yine Katolik ve Ortodoks kiliselerinde çan bulunmaktadır.
Aynı adet, aynı gelenek Budist veya Hindu tapınaklarında da vardır. Bu tapınaklarda da çan bulunmaktadır. Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar kiliselerinde çan ve benzeri şeyler bulundurarak adeta Budist ve Hinduları taklit etmektedirler. İncil'de çan ile ilgili bir emir yok iken Hristiyan, Katolik ve Ortodokslar kiliselerinde çan bulundurmaktadırlar. Ve böylece Budist tapınaklara ve Hindu tapınaklarına benzeyerek onları taklit ederler. Ve yine Hristiyanlığın önemli bir konusu olan çarmıh yani haç Hristiyan kiliselerinde bulunmaktadır. Aslen haç çarmıh Roma putperestliğinin sembolüdür. Romalılar İncil'de Romalılara mektup 1. bölümde geçtiği gibi putperestlerdir. Ve haç da çarmıh da Romalı putperestlerin sembolüdür. İncil'e göre İsa Mesih'i Romalı askerler, Romalı putperestler çarmıha germişlerdir. Bu çarmıh haç Romalıların idam ceza aracıydı. Romalı putperestlerin idam ve ceza aracı olan çarmıhı benimseyen Hristiyanlar da bu putperest kökenli çarmıhı, haçı kiliselerine koymuşlar ve bugün de kiliselerinde günümüzde haç ve çarmıh olarak bu putperest gelenek Hristiyanların kiliselerinde Hristiyanlığın sembolü olmuştur.
Ve böylece Hristiyanlar putperest olan Romalıları taklit etmiş ve onlara benzemişlerdir. Onların idam ve ceza aracı olan haçı kiliselerine sokmuş, haçı kutsallaştırıp önünde dua eder hale gelmişlerdir. İncil'de kiliselerde haç veya çarmıh bulundurun diye bir emir yoktur. Geçmişte ve günümüzde Hristiyanlık İncil'in yolundan sapmış ve yozlaşmıştır. Hristiyanlık putperest kökenlidir. Bu konuda Hristiyanlığımızdaki putperestlik kitabı okumanızı tavsiye ederim. Veya kanalımızdaki Hristiyanlıktaki putperestlik belgeselini izlemenizi öneririm. Hristiyanlığımızdaki putperestlik kitabının yazarı olan Arthur Vigel bu kitabında Hristiyanlık putperestliğin son kalesidir diye yazmaktadır. Ve son olarak da Katolik ve Ortodoks Hristiyanların Meryem Ana'ya Theotokos, Tanrı'nın anası veya Tanrı doğuran demeleri de 431 Efes Konsili'ne dayanmaktadır. Bu konsilde Meryem Ana Tanrı doğuran veya Tanrı annesi Theotokos olarak kabul edilmiş ve günümüze kadar gelmiştir. İncil'de Meryem Ana için Tanrı doğuran veya Tanrı annesi diye bir ifade bulunmamaktadır. İncil'de Meryem kendisine Tanrı'nın kulu, hizmetkarı demiştir. Luka 1. bölüm 38. Buradan anlıyoruz ki Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar Meryem Ana'ya Tanrı doğuran veya Tanrı annesi diyerek kendileri bu ifadeyi uydurmuş ve konsilde resmileştirip günümüze kadar getirmişlerdir. Sizin de bu konular üzerinde görüşleriniz, yorumlarınız varsa lütfen yazınız. Bahsettiğimiz heykel, çarmıh, çan yahut da Meryem Ana'ya Tanrı'nın annesi ünvanı gibi konular üzerinde yazmak ister veya görüşte bulunmak isterseniz bunları yazabilirsiniz.
İncil, Tevrat, Hristiyanlık, Yahudilik veya inançlar hakkında soru sormak, görüş bildirmek, yorum yapmak isterseniz bunları da iletebilirsiniz. İsa Mesih'in kimliği hakkında, kim olduğu hakkında, İsa Mesih'in peygamber mi yoksa Tanrı mı olduğu hakkında, İsa Mesih'in çarmıha gerilip gerilmediği hakkında, İncil'in, Tevrat'ın değişip değişmediği hakkında görüş bildirebilir ve bunlar hakkında konuşabiliriz. Kanalıma abone olabilir ve böylece destek olabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa bunlar üzerinde de konuşabiliriz. Sorularınızı, görüşlerinizi, öneri ve eleştirilerinizi canlı yayında ve canlı yayın dışında videolara yorum olarak bırakabilirsiniz.
Bekir, hoş geldiniz. Ada, hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz.
Bekir, hoş geldiniz. Arkadaşlar canlı yayına katılabilir, görüş, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. Tevrat, İncil ve inançlar hakkında sorular sorabilir ve bunlara cevaplar arayabiliriz.
Evet arkadaşlar, sorusu olan olmadığına göre, yazan olmadığına göre yayını sonlandırabiliriz. Birazdan bir video yükleyeceğim. Bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka konu ve sohbette görüşmek üzere.